Suriye'de e, işte e, Mike Waltz diye bir adam var ki e, bu Trump kabinesinde önemli bir görevde olacak ve Waltz'in açıklaması şu şekilde: Suriye'de A B D postalına ihtiyaç yok demiş. Suriye'de A B D postalına ihtiyaç yok. Bunu geçtiğimiz günlerde Trump da söyledi. Aşağı yukarı üç dört gün sonra da şimdi bu Mike Waltz denilen kişi de söyledi. Ama şimdi burada e, şunu anlıyorsunuz. Evet, Suriye'den sanki A B D asker çıkacak. A B D'nin şu anda bölgede iki bin askeri var. Zaten iki bin askerle siz yani koskoca Suriye'yi tutamazsınız. Tutmanız mümkün değil. Ama e, bu son açıklamalardan da şunu anlıyorsunuz. Yani demek ki gidici herhalde. İhtimal veriyor musunuz? Ben çok ihtimal vermiyorum. Bunun yerine bir şey ikame etmek zorunda. Neden? Çünkü bir, orada Körfez ülkelerinin güvenliği var. Suudi Arabistan'ın, Birleşik, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Bahreyn'in, bilmem nenin, bunlar Amerika'ya muhtaçlar ve Amerika'nın koruması şemsiyesi altındalar. Bir, bunların güvenliği. İki, İran meselesi var. Yani şimdi İsrail, e, İran'ı e, evet devamlı olarak Netanyahu'nun açıklamaları var. Diyor ki Netanyahu, arkadaş seni bombalayacağız, seni şöyle yapacağız, seni böyle yapacağız filan filan gibilerinden e, açıklamaları var şeyinde. Söyleyiver bana. E, sana özgürlük getireceğiz. Belli ki hedef İran. Bu Amerika'sız olması da mümkün değil. E, bir de aşağıda e, İsrail'in güvenliği var. Yani İsrail'in güvenliği Amerika'nın güvenliği demek orada. Acaba biz e, Suriye'den çıkacağız. Kendimizi e, İsrail'e taşıyacağız ama İsrail'de olacağız veya Akdeniz'de olacağız, gemilerde olacağız ama Suriye'de olmayacağız. Peki burada ne olacak? Bu ülkelerin güvenliğini İsrail'in, Körfez ülke, hadi kendi güvenliğini Türkiye kendisi sağladı diyelim. Ki Amerika'nın buradan çıkması da Türkiye'nin yararına olur. Düşünsene, Rusya elini kolunu sallaya sallaya çıkacak. Peki Rusya çıkmadan Amerika çıkar mı? O da ayrı bir soru. Yani şu anda evet Rusya görünüyor Suriye topraklarında ama çıkacak mı çıkmayacak mı, Lazkiye'den ayrılacak mı bilmiyoruz. Rusya ayrılmadan Amerika askerini çeker mi? Çekmez diye düşünüyorsunuz. Hadi Rusya çekti, hadi Amerika da askerini çekti diyelim. Peki orada bir otorite boşluğu olacak. Çünkü orada silahlı gruplar var. Ee, yani çetelerden bahsediyoruz, gruplardan bahsediyoruz. Demokrasinin olmadığı bir bataklıktan bahsediyoruz. Hiçbir kanunun, kuralın olmadığı, kanun ve kuralın masadaki silahın e, gerçekleştirdiği bir ülkeden bahsediyoruz. E, o zaman daha da bir kaos ortamı var. Peki acaba kafasından geçen Trump'ın oraya uluslararası bir güç mü yerleştirmek? Yani bu uluslararası güç de belki e, oradaki Orta Doğu ülkelerinden de olabilir. İşte Suudi Arabistan diyecek ki asker ver. Katar'a diyecek ki hadi Katar'ın yoktur da e, Irak'a diyecek ki e, asker ver. Ne bileyim İşte Birleşik Arap Emirlikleri'ne asker ver, Pakistan'a diyecek asker ver, Mısır'a diyecek asker ver veya önemli İslam ülkeleri Mısır, Türkiye, Pakistan e, gibi ülkelere gidecek veya Suudi Arabistan ve de komşusu olan ülkeler diyecek ki siz bir barış gücü oluşturun ve burada işte e, sayısı da kırk bin, elli bin, altmış bin olsun, çeşitli bölgelerde siz olun. Güvenliği siz sağlayın. Merkezde de bir e, Suriye yönetimi olsun. Zaten Güney'i İsrail'e bıraktık. Oradaki e, Dürziler de zannedersem İsrail'le birleşmek istiyorlarmış. Hatta dün görüntüler vardı. İsrail tanklarına Dürzi bayraklarını asmışlar. Yani zaten oranın güvenliği oraya ait deyip böyle bir uluslararası güç mü düşünüyor Müslüman ülkeleri arasında? Veya geçtiğimiz günlerde aklıma şey geldi. Yani bir bekçi bulmaya çalışacak Amerika orada. Bekçi kim olacak ama? Oradaki bekçi kim olacak? Belki diyecek ki İsrail sen yap arkadaş diye. Ama olması mümkün değil. E, bu sefer yani e, din savaşları çıkartacak. Peki Türkiye olur mu? Yani Türkiye herhalde bir bekçiliği kabul etmez diye tahmin ediyorum ben. Neden kabul etsin ki? Yani e, ama şöyle de açıklamaları var. üç dört gün önce Trump dedi ki yani işte Erdoğan çok çok akıllı, şöyle zeki adam, Türk ordusu çok kuvvetli, savaşa da girmedi. Acaba kafasında, hatta ben de e, gerek burada gerek televizyonda e, yani sen Mehmetçiği göndereceğine kendi Johnny'ni gönder diye de bir başlık atmıştım. Bir manşet de yapmıştım. Acaba kafasından bu mu geçiyor? Türkiye ile masaya oturup al bak buranın güvenliğini de sen sağla, anahtar sensin. Çünkü Türkiye öyle metiyeler düze, düzüyor ki, öyle metiyeler sunuyor ki ya, ya arkadaş diyorsun aşık bu adam yani. Türkiye aşığı ve Erdoğan aşığı gibi düşünüyorsun. Olabilir, olma ihtimali yüksek. Çünkü kendi askerini çekecek olsa orayı bir şekilde güvenliğini sağlamak zorunda. Ama bu sefer P Y D var. P Y D'den güvenliğini veya desteğini çekecek olursa kuvvetsiz bir P Y D olacak. Türk Silahlı Kuvvetleri veya S M O girecek, bir anda düz edecek mesela e, Suriye'nin kuzeyini. Öyle de bir durum var. Yani bir bekçi arıyor. Yani net. Kendisinin çıktığı yere birilerini koyacak. Ama kendi nüfusunu, kendi çıkarlarını koruyacak da bir kitlenin olması gerekiyor. Bu bekçi pozisyonunu üstlenecek e, konsorsiyumun veya ülke kimse. İsrail olması mümkün değil. Din savaşları çıkar. Türkiye buradaki evet önemli ülkelerden biri ama bu sefer İran'la karşı karşıya geleceğiz. Bölgedeki birçok ülkeyle karşı karşıya geleceğiz belki. Ve en akıllıcası belki bunu düşünüyor adam. Müslüman ülkelerden işte beş tane büyük ülke kimdir? Sen, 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 sen. İşte de Türkiye'de var. Asker gönderin arkadaş buraya. Koruyun burayı. Burada iç düzenin korunmasına yardımcı olun. Belki de o. Ha, Türkiye'yi gerçekten burada e, bir bekçilik pozisyonu veya B O P'u işletsin diye, bu arada B O P'un da işlediğini görüyoruz zaten. Alttan alttan B O P da gidiyor. Umarım Türkiye böyle bir pazarlığın içerisinde evet ben buradayım diye e, elini kaldırmaz diye düşünüyorum. Çünkü e, Trump kötü bir insan. İyi bir insan değil. Ve çılgın bir insan. Kendi insanının canını düşünüyor. Bir bataklıktan bahsediyoruz. Birleşmiş Milletler'in gözetiminde olsa çok daha güzel olur. Birleşmiş Milletler her yere asker gönderiyor. Her yere işte Birleşmiş Milletler gücü gönderiyor. Oraya da bir Birleşmiş Milletler gücü gönderilebilir.
Veya ne bileyim bölge ülkelerinde oluşan bir güç de gönderilebilir. Ama tek başına Türkiye ben de oradayım derse bu bataklığın içerisine bir girdik mi bir daha nasıl çıkarız sormak gerekiyor. Ha, önümüzdeki günlerde peki böyle bir şey yaparsa İsrail, Türkiye, ya onlar bir horoz güreşi gibi yapıyorlar. Hani vardır ya horozların güreşi, tak tak vurur, tak tak vurur, tak tak vurur, ondan sonra ayırırlar. Arada ben hakemim diyor zaten Trump. Yani ben bu iki ülkeyi şu an için karşı karşıya getirmem, İsrail ve Türkiye. Çünkü benim ortak çıkarım var. Çünkü ortak hedeflerimiz var. Nedir? Önce daha bir orada bir petrol var. Doğalgaz var. Onlardan bir faydalanacağım. Ondan sonra Fırat var. Ondan da bir faydalanabilirim. Bir de İran var benim nihai hedefim. Onu da yok etmek istiyorum. Yani o, o yüzden Türkiye ve İsrail'i karşı karşıya getirmesi şu an için mümkün görünmüyor. Ee, Ahmet bir şey koymuş oraya. Evet, güvenlik danışmanlığına aday gösterdiği Mike Waltz açıklamayı yaptı. Suriye'de olmaması gerektiğini, Suriye'de olmayacaksa peki A B D mutlaka bunun bir alternatifini düşünmüşsün, düşünmüştür diye düşünüyorum ben. Yoksa oradaki çıkarı gidecek yani. Oradaki çıkarları gidecek. Trump gibi bir adam yapar mı? Mümkün değil, yapmaz. Onun yerine başka bir şey koyacak ama ne koyacak? Onu da zaten yirmi Ocak'ta görev aldıktan sonra hep birlikte göreceğiz. En önemli yerlerden biri Orta Doğu ve tabii ki yukarıdaki yer.